Şu anda insanlar niye sapıyorlar? Şu anda insanlar niye zalim oluyorlar? Dünya ve dünyalıklar için değil mi? Aman dünyamız daha güzel olsun. Aman dünyada şu şu konumlara ulaşalım. Aman dünyada şunların şunların mahrumiyetini çekmeyelim diye insanlar zalim oluyorlar. İnsanlar yamuluyorlar değil mi? Unutmayın, yarın onların tümünü o cehennemden kurtulmak için o zalimler ellerinden çıkarmayı göze alacaklar ama geçmiş olsun. Öyleyse madem ki o dünyalıklar sebebiyle insanlar sapıyorlar, gelin bugünden feda edin, yarın feda edeceğiniz dünyanızı bugünden feda edin de cehennemden bugünden kurtarın kendinizi, bugünden cenneti kazanın. Şu anda dükkanını geçen yıla oranla 2 misline çıkarmaya çalışanlar, şu anda ekonomik gelirlerini 10 yıl öncesine oranla 10 misline çıkarma kavgası verenler, dünyayı kıbleleştirenler, eğer bu işi yaparlarken ahireti ihmal ediyorlarsa, namazı terk ediyorlarsa, Müslümanca bir hayatı terk ediyorlarsa, unutmayın, sadece şu anda elinizdeki mallar, mülkler değil, ufak dükkanlar, tezgahlar değil, şu dünyanın 2 misli bir mülkünüz olsa, yarın cehennemden kurtulmak için onları fedaya hazır olacaksınız. Yarın cennete gidebilmek için onları fedaya hazır olacaksınız. Gelin akıllarınızı başlarınıza alın da bugünden feda edin. Onlar adına bugünden sapmayın. Dünya ve dünyalıklar adına cenneti unutmayın. Dünya pazarı size namazı unutturmasın. Dünya pazarı size Allah'ı unutturmasın. Bakın, geçici bir dünyanın kayıpları da geçicidir. Ama baki bir dünyanın, kalıcı bir alemin, ahiretin kayıpları da kalıcıdır. Fani bir dünyanın kayıpları da fanidir. Değiştirebilirsiniz. Farz edin ki tüm dünyanızı kaybettiniz. Tüm ekonomik gücünüzü, tüm siyasal gücünüzü, tüm makamınızı, tüm malınızı, servetinizi kaybettiniz. Bir daha kazanabilirsiniz, bir daha bulabilirsiniz. Bulmasanız ne yazar? Zaten ölünce büyük bir devlete gidiyorsunuz. Ama ahireti kaybettiyseniz, Allah'ın rızasını kaybettiyseniz bir daha elde etme imkanınız yoktur. Hayat bitmiştir, ölüm gerçekleşmiştir. Öbür tarafta bir daha yeniden imtihan söz konusu değildir. Öyleyse dünyanın kayıpları geçicidir ama ahiretin kayıpları kalıcıdır. Bunu unutmayın. Adam kazanıyor, kazanıyor ama kazandıklarını yiyemeden göçüp gidiyor. Maalesef insanlar aldanıyorlar. Şu anda Allah'ın kendilerine verdiği imkanları kullanmayan insanlar, yıllar sonrasına erteleyen insanlar aldanıyorlar. Sanki dünyayla bir anlaşmaları varmış gibi, sanki bugün kullanmadıkları imkanlarını yarın kullanabileceklermiş gibi gözlerini, kulaklarını, akıllarını, kalplerini, ellerini, ayaklarını yarınlara saklıyorlar. Bugün kullanmıyorlar. Öyle diyor adamlar. Çok az bir işim kaldı. 3 aylık bir işim kaldı. 10 ay sonra emekli oluyorum. İnşallah Kur'an'ı, sünneti tanımaya o zaman başlayacağım.
Bugün gözlerini kullanmayan insanlar, kulaklarını kullanmayan insanlar, ellerini ayaklarını Allah'a kullukta, Kur'an sünnet öğrenmede kullanmayan insanlar, yarınlara saklayan insanlar hep aldanıyorlar. Öyle olmamış mı? Gidin isterseniz mezarlıklarda bir seyahatte bulunun. Bir bakın ki niceleri nice planlarını, programlarını yarıda bırakıp gitmemişler mi? Biz de öyle olmayacak mıyız? Biz de öyle olacağız. Ama hayırlı bir işe bugün başlasanız, yarıda bırakıp gitseniz Allah onu tam kabul eder. Bugünkü imkanlarımızı bugün kullanmak zorundayız. Yarına bırakarak aldananlardan olmamak zorundayız. Efela yetedebberûnel Kur'an. Efela yetedebberûnel Kur'an.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Bu insanlar Kur'an'ı tedebbür etmeyecekler mi? Şu insanlar Kur'an'ı anlamaya yanaşmayacaklar mı? Şu insanlar Kur'an üzerinde hiç düşünmeyecekler mi? Yani bu insanlar Kur'an'ın arkasına düşmeyecekler mi? Kur'an'ı önlerine alıp Kur'an'ın peşine takılmayacaklar mı? Tıpkı yol bilmeyen birinin bir mihmendara yol sorup onun arkasına düştüğü gibi bunlar da Kur'an'ın arkasına düşmeyecekler mi? Yani bu insanlar Kur'an'ı rehber bilip onun rehberliğinde, onun önderliğinde bir hayat yaşamaya yanaşmayacaklar mı? Yani ey Müslümanlar, Kur'an'ı hala rehber bilmeyecek misiniz? Kur'an üzerinde hala kafa yormayacak mısınız? Hala anlamadan, okumadan yana bir tavır mı sergileyeceksiniz? Anlamaya yanaşmayacak mısınız? Kur'an'ın arka planına gitmeye çalışmayacak mısınız? Kur'an'ın satır aralarına inip de Allah bu ayetinde bizden ne istiyor? Allah bu ayetiyle bize neleri emrediyor diye Kur'an üzerinde hiç düşünmeyecek misiniz? Bakara bize ne anlatıyor? Ali İmran bizi nereye çağırıyor? Nisa suresi bize hangi hedefleri gösteriyor? Yani bir okuyup, araştırıp, kafa yorup da bir karar vermeyecek misiniz? Kur'an üzerinde hiç düşünmeyecek misiniz dedikten sonra bakın Rabbimiz şöyle buyuruyor. Em ala kulubin akfaluha. Yoksa şu insanların kalplerinde Kur'an'ı anlamalarına kilitler mi var, anahtarlar mı var, engeller mi var, kılıflar mı var? Yani bu insanlar niye Kur'an'a yönelmiyorlar? Niye Kur'an'ı anlamaya çalışmıyorlar? Bu insanların kalplerinde Kur'an'ı anlamalarına engel kılıflar mı var, kilitler mi var? Dininizi kimden öğreniyorsunuz? Bir gömlek alırken, bir ayakkabı alırken bile dikkat eden sizler, eğer dininizi sizi ateşe çağıran televizyon ekranlarından, şeytan vahiylerinden öğreniyor, dinliyorsanız, yuh olsun size demek zorunda kalacağım. Yuh olsun size demek zorunda kalacağım. Sizi Kur'an ve sünnete çağıranları dinleyin. Sizi cennete çağıranları dinleyin. Sizi cehenneme çağıranları asla dinlemeyin. Dinlerseniz siz de onların gittiği cehenneme gitmek zorunda kalırsınız.
ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللّٰهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ. Şu münafıklar Allah'ın sevdiği, Allah'ın razı olduğu ne varsa onlardan nefret edip kaçıyorlar. Ama Allah'ın gazaplandığı, Allah'ın öfkelendiği ne varsa onlara tabi oluyorlar. İttebe'u, tabi olmak, bakın Arapçada bir kişinin gözüyle, kulağıyla, aklıyla ve kalbiyle bir şeyi takip etmesine ittiba denir. Şimdi bu ayet sebebiyle Allah için kendimizi bir daha sorgulayalım. Gözlerimizle acaba Allah'ı kızdıracak dizileri, filmleri mi daha çok izliyoruz? Yoksa Allah'ı razı edecek, Allah'ın ayetlerini mi daha çok izliyoruz? Onu Allah için bir daha düşünelim. Kulaklarımızla en çok neleri dinliyoruz? Allah'ı kızdıracak, Allah'ı gazaplandıracak kişilerin sözlerine mi kulak veriyoruz? Yoksa Allah'ı hoşnut edecek sözlere, Allah'ın ayetlerine mi daha çok kulak veriyoruz? Kalplerimizin meyli en çok ne tarafa? Elimiz en çok neye uzanıyor, nelere uzanıyor? Ayaklarımız en çok nerelere doğru gidiyor? Yani kıblemiz, yönelişimiz ne tarafa? Sineğin kanadı kadar Allah katında bir değeri olmayan dünyaya mı endekslenmiş hayatımız? Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, aklımız, fikrimiz, yoksa Allah'ı razı edecek, Allah'ı hoşnut edecek cennete ve ahirete mi yönelmişiz? Allah için bunu bir daha gözden geçirelim. Bakın diyor ki münafıklar Allah'ın sevdiği ne varsa ondan nefret ediyorlar, tiksiniyorlar ama Allah'ı gazaplandıracak ne varsa onun peşine takılıyorlar. فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Çok yakında Allah da onların bütün amellerini boşa çıkaracak. Gerek Müslümanlar adına kurdukları komploları, fileleri ve tuzakları Allah boşa çıkaracak, gerekse ahirete intikal edecek bütün amellerini Allah boşa çıkaracak. Sabahleyin sofranıza gelen o bembeyaz tertemiz bir bardak süte bir bakın. İsterseniz merak edin, yahu koyun bu işi nasıl yapıyor? Koyunun karnını bıçakla yarın, işte kurbanda kesiyoruz, yarıyoruz. Bir bakın ne var orada? Gübreden, irinden başka, kandan başka bir şey yok. Peki o irinin, gübrenin arasında, o kanın arasında nerede o fabrika? Koyunun kulağına eğilip sorun isterseniz, ey koyun, yeryüzündeki fabrikaların hiçbirisinin beceremediği bu işi nasıl yapıyorsun diye sorun. Koyun diyecek ki hangi işi? Onun da haberi yok. Ona o misyonu Allah yüklemiş. O kanın, irinin, gübrenin arasına o fabrikayı Allah koymuş, Allah yerleştirmiş. Koyun yiyor otu, o ottan bir kısmı dışkı olarak bağırsaklara gidiyor, bir kısmı da o fabrikanın içinde süte dönüşüyor ve sabahleyin sofranıza o tertemiz bir bardak süt geliyor. Balı bir düşünün, bir başka hayvanın ürününü bir düşünün, balı bir düşünün. Arı hangi mektepten mezun oldu? Arı hangi fakülteyi bitirdi? En büyük matematikçilerin, fizikçilerin bile beceremediği o hendeseyi, o petekleri nasıl yapıyor? Hüzme hüzme çiçeklerden o balı toplayıp nasıl sizin iştahınıza sunuyor?
Arı nasıl beceriyor bu işi? İsterseniz eğilin arının kulağına deyin ki hayrola kardeş, sen hangi mektepte mezun oldun ki bu işi yapıyorsun diye sorun. Arı hangi işi diyecektir. Onun da haberi yok. Ona o misyonu yükleyen Allah, kullarımın iştahına sun o balı diyen Allah. Biz arıya vahyettik, hüzme hüzme çiçeklerden bal topla, peteklerde biriktir ve kullarımın iştahına takdim et diye biz o misyonu, o rolü ona biz biçtik, o rolü ona biz yükledik diyor Rabbimiz. Efela yeşkurun. Şimdi hala şükretmeyecekler mi? Allah'ın bu kadar nimetinden istifade eden şu insanlık hala Allah'a teşekkür etmeyecekler mi? Hala Allah'a teşekkür etmeyecek misiniz? Allah'ın bu nimetlerinden istifade ederken Allah'ı gündeme almayacak mısınız? Allah'ın bu nimetlerinden istifade ettikten sonra oluşan enerjiyle namaza doğrulmayacak mısınız? Allah'a kulluğa koşmayacak mısınız? Allah'a şükretmeyecek misiniz? Ey Müslümanlar! Bırakın insanların beğenisine bir hayat yaşamayı, bırakın insanların alkışına, teveccühüne bir hayat yaşamayı da Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayın. Allah'ın övgüsüne, Allah'ın rızasına bir hayat yaşayın. Tüm dünya beni sevmiş, tüm dünya beni alkışlamış, tüm dünya benim önümde secdelere kapanmış, beni takdir etmiş. Rabbim sevmiyorsa ne yazar? Tüm dünya bana düşman kesilmiş. Tüm dünya benim üstüme gelmiş. Tüm dünya beni yuhalamış. Rabbim beni seviyorsa, Rabbim beni beğeniyorsa ne yazar? Çünkü cennet ve cehennem insanların değil ki, cennet ve cehennem Allah'ındır. Sonunda ben insanların değer yargısına gitmeyeceğim. Sonunda beni insanlar yargılamayacak. Beni Rabbim yargılayacak. Öyleyse aman ha, Allah'ın beğenisine bir hayat yaşayalım. Allah'ın rızasına bir hayat yaşayalım. Ve fî zâlike felyetenâfesil mütenâfisun. İşte yarışanlar bunun için yarışsınlar. Bakın ne güzel söyledi Allah. Yarışanlar bu cennet için yarışsınlar ey Müslümanlar. Bir daire daha, bir apartman daha, bir koltuk daha, bir diploma daha, arabanın bir modeli daha, 1 milyar daha, bir arsa daha. Onlar için yarışmayın. Çünkü onların hepsi dünyada kalır. Yarışanlar kalıcı olan bir cennet için yarışsınlar. Buyurun, yarışmaya değen budur. Hani öyle diyor Müslümanlar, aman büyüyelim, aman çıtayı büyük tutalım, aman holdingleşelim. Ne kadar da büyürseniz büyüyün, ne kadar da çıtayı büyük tutarsanız tutun, nihayet bir gün öleceksiniz. Ve bu dünyada en büyük çıta cennettir, unutmayın. Bu dünyada en büyük hedef cennettir, unutmayın. Öyleyse ey Müslümanlar, çoluk çocuğunuzu bu işe yatırım yapın. Evinizi, atınızı, arabanızı, imkanınızı, fırsatınızı, kafanızdaki bilginizi, zamanınızı, her şeyinizi cennete yatırım yapın. Cennete sayedin, cennet adına yarış yapın. Yarışmaya değen işte budur.
İnnehu kâne fî ehlihi mesrûra. O dünyadayken ailesi içinde, günah arkadaşlarının içinde, günah grubunun içinde şen ve şakraktı. Hep gülüyordu. Cennet derdi de yoktu, cehennem derdi de yoktu. Namaz diye bir derdi yoktu, oruç diye bir derdi yoktu. Kitapla tanışayım diye bir derdi yoktu. Kitabın pratiği olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetiyle tanışayım diye, hadisleri okuyayım diye bir derdi yoktu adamın. Hiçbir derdi yoktu. Carkı curku yerindeydi. Carkını curkunu kurmuştu. İşi aşı yerindeydi. Parası bulup hanımını koluna takmış, açık yeri kapalı yerinden fazla halkın içinde insanlara hava atıyor, caka satıyordu. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûra. Şen ve şakraktı. İleri seviyedeydi. Küfürde ileri gitmişti. Kafir toplumun içinde elle gösterilecek, parmakla gösterilecek bir kafirdi. Hiçbir derdi, hiçbir endişesi yoktu. Tıkırı yerindeydi, neşesi yerindeydi. İnnehu zanne ellen yahur. Ve o bir daha dönmeyeceğini zannediyordu. Toprak olup gideceğiz. Hesap kitap da sorulmayacak. Nasıl olsa bir daha diriliş de olmayacak. Ne yaptıysam yanıma kar kalacak diye bir hayat yaşıyordu. Bela, hayır hayır. İnne rabbehu kâne bihi basira. Halbuki Allah her an dünyada onu görüyordu. Hep bakıyordu. Ne zaman dönecek şu kulum bana? Ne zaman tevbe edecek? Ne zaman benim kitabıma dönecek? Ne zaman benim peygamberimin rehberliğinde bir hayata dönecek diye o dünyada başıboş değildi, müstakil değildi. Onun bir sahibi vardı, onun bir Rabbi vardı. Bakın bu çok çok önemli. Bu ayetinde Allah bizden ihsan istiyor. İhsan nedir? Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk yapmaya ihsan denir. Her ne kadar diyor Peygamberimiz, siz onu görmüyorsanız da o sizi görüyor ya. Her an Allah'ın bizi gördüğü şuuru içinde bir hayat yaşamak zorundayız. Her an Allah kontrolü altında olmanın bilinci içinde bir hayat yaşamak zorundayız. O zaman insan günah işleyemez ki. O zaman insan kimseyi kazıklayamaz. O zaman insan kimseye zulmedemez.